Kolay gelsin, hayırlı olsun. Arkadaşlar günaydın. Kolay gelsin. Günaydın.
altmış üç personelle hizmet vermektedir. Hedefimiz kalite.
Aslında o bizden alacaktı. Onun için bizim ne yapmamız lazım? En hızlı şekilde onların talebi.
Sayın Bakan, benim asgari ücretle ilgili bir sorum olacak. Asgari ücret bin üç yüz liranın altına düşer mi, vergi dilimini?
Değerli arkadaşlar, öncelikle hükümet olarak iki bin on altı başında asgari ücretin bin üç yüz lira olması konusunda bir Kasım seçimlerinde bir irade koymuştuk ve gerçekten de bu iradeyi bir Ocak iki bin on altıda hayata geçirdik. Ee, özellikle Kasım ayı başından itibaren bir grup asgari ücretlimizin, asgari ücret geliri elde eden vatandaşımızın eline geçen net tutar bin üç yüz liranın altına düşmesi durumuyla karşı karşıya kalınca hükümet olarak bu konuda bir değerlendirme yaptık ve bir e, kas, e, son üç ayda, e, son üç aya ilişkin olarak gelirleri bin üç yüz liranın altına düşen e, çalışanlarımızın bu kayıplarını telafi etmek üzere e, bir çalışmayı tamamladık. Bakanlar Kurulumuza da bu kabul edildi. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bunun yaklaşık bir milyar liralık da bir yükü e, mevzu bahis. E, bu çalışmayı zaten o zaman da ifade ettik. Bunun için bir yasal düzenleme yapılması e, gerekiyor. Bu konuda bakanlık olarak e, hazırlıklarımız tamam. E, bu konunun e, bu konuyla ilgili uygulama zamanı gelmeden önce e, hukuki olarak e, e, gereğinin yapılması ile ilgili çalışmaları takip ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. bir Kasım'dan önce e, bu e, düzenleme hayata girecek ve işverenlerimiz e, bordro üzerinde e, çalışanların e, ücretlerinde, ücretlerinde asgari geçim indirimini e, artırımlı olarak uygulamak suretiyle e, bu uygulamayı yapacaklar. Kimse endişe etmesin. Herhangi bir şekilde uygulamanın hayata geçmesi konusunda e, bir sıkıntı olmayacak. Bu konuda gerekli e, hukuki çalışmalar e, o tarihten önce tamamlanmış olacak.